Marifet insanoğlunun ne yapacağı kendisine bildirilmesine, öğretilmesine, gösterilmesine rağmen Allah-u Teala'nın rızasında giden yollarda mı ömür harcayacak, yoksa masiva işlerde, boş işlerde ve kendi hasene defterine, amel defterine, heybesine, torbasına, azığına fuzuli, boş, işe yaramayan fiillerle mi dolduracak? İşte bu hayat nizamı içerisinde Rabbimizin bize tayin ettiği süre içerisinde, bu süreyi bilemiyoruz. Zaten bilirsek imtihan özelliği kalkar. İnsanoğlunun fıtratında ve içerisinde olan sonradan toparlarım duygusu ve düşüncesi günaha olanları daha bir daldıracak. Doğru yolda olanların şeytanın dalıma binmesi, verdiği vesvese ve gaflet ile ayağının kaydırılması sağlanabilecek. Bütün bunlar içerisinde Rabbim ömrü belirli bir zamana yaymış ve bize belirli evreler vermiş. Çocukluk, gençlik, güçlü çağı, sonra yavaş yavaş durgunlaşmaya başlaması, güçten, imkandan, akıldan, gözden, ayaktan, belden bazı nimetlerin yavaş yavaş geriye çekilmesi ve bütün bu süre zarfı içerisinde iki şey bize galip getiriyor. Ya sevabımız ağır olacak, başta iman olmak kaydıyla, ya günahımız galip gelecek. Allah muhafaza, eğer günahı bir kimsenin galip geliyorsa ve günahından da geriye çekilme, tevbe etme, düzeltme gibi bir cihete yönelmiyorsa, <clears throat> günah işlenerek yaşanan bir hayata şöyle dışarıdan kişi kendisine bakıp da kendi fotoğrafını çekecek olduğunda bakacak ki kalkıyor, günaha dalıyor. Yiyor, günaha dalıyor. Geziyor, günaha dalıyor. Yatıyor, günaha dalıyor. Yani günah işleri yapmaktan keyif alarak bunları işlemeye devam ediyor. Böyle olduğu zaman her işinde günaha bulaşma. Çünkü sakınmıyor, çekinmiyorsa eğer insan, o zaman her halini, her ortamını günaha uygun bir şekilde yaşıyordur. Ve bu resmi şöyle dışarıdan kendine bakıp bir çektiğinde kendi kendisine der ki, yahu bu nasıl bir hayat? Bu kapkara bir hayat. Bu sıkıntı veren bir hayat. Bu ızdırap veren bir hayat. <clears throat> Kendi resmini, kendi profilini çekip okuyabilse, dışarıdan tarafsız bir gözle bakabilse aslında kendini eleştirecek. Diyecek ya böyle akıl var, mantık var.
Rabbim bana sağlık verdi, sıhhat verdi, afiyet verdi, akıl verdi, fikir verdi, bunca nimet verdi ve ben bütün bu nimetler içerisinde har vurup harman savuruyorum. Zamanımı değersiz harcıyorum, paramı kıymetsiz yerlerde harcıyorum, ömrümü kıymetsiz ve bana hiçbir faydası olmayacak yerlerde harcıyorum. Çoluk çocuğumu yetiştirirken Allah'ın rızasını değil de dünyalık kariyerlerine göre bütün planlamam, hesabım, her şeyim buna göre yapıyorum. Düğün dernek yaparken dünyalık nasıl olur, nasıl derler, nasıl giderler diye yapıyorum. Allah ve Resulünün rızasına uygun mudur diye bakmıyorum diye şöyle dışarıdan kendine bir baktığında, ha, benim yaptığım şeylerde ben hep günah işleyecek şekilde yaşıyorum. Ve ben günah işlemekten keyif alıyorum. Artık iş oraya varmış der. Şöyle kendi profilini, kendi resmini bir çektiğinde, ha ne diyorlar o selfie? Öz çekim değil mi? Öz çekim. Şöyle bazen insan kendi kendine bir öz çekim yapmalı. İşte bunu yılbaşlarında sık sık hatırlatıyoruz. Belirli zamanlarda, kandillerde, Ramazan'da, 3 ayda şöyle bir öz çekim yapıp, ha dur bakalım, hesabım, sevabım, günahım ne durumda? Beni en güzel Rabbim bilir. Sonra ben de ne yaptığımı, ne ettiğimi, nerelerde ömür harcadığımı, hangi fiillerle meşgul olduğumu, ne işlerle uğraştığımı, namazımı tam olarak nasıl kılıp kılmadığımı, orucumu ne şekil ifa edip etmediğimi, zekatımı verip vermediğimi, haramlardan ne derece kaçıyorum, ne derece helallere sarılıyorum, bu fotoğrafı en güzel yine ben çekerim ve dolayısıyla bu fotoğrafımı herkes kendisi için belirli zamanlarda şöyle bir çekmeli ve fotoğrafına bakmalı. Ha, ne diyor adam, şöyle çekiyor, önce diyor bir bak, ondan sonra işte resmi evrakta kullanacağın resmi değerlendirirsin. Ha, şurada saçın dağınık çıkmış, burada yüzün iyi gülmemiş, resmi geri gönderiyorsun. Şöyle bir bakmak lazım. Kabirde bizim fotoğrafımızı çekmeden evvel, ha dur bakalım, şöyle namazlarımı tas tamam kılmış mıyım? Namazdan borcum var mı? Oruçtan borcum var mı? Ben layıkıyla helallere sarılmış mıyım? Haramlardan kaçmış mıyım? Günahlarımı, hatalarımı, masivalarımı silme cihetlerine, tevbe cihetine gitmiş miyim? İşte bize bu yolları gösterirken Yüce Mevlamız, Yüce Kitabımız Kur'an, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam günahlardan kaçınmayı öğütlüyor. Hayatımızın her alanında ve her sahasında günahlardan kaçınarak yaşanan bir hayat. Hatta günahın küçüklüğüne değil, bize günahı anlatmak için günahı kime karşı işlediğinize bakın buyuruyor ulema.
Günahın küçük mü büyük olduğunu aslında biz o kararı tam veremeyiz. Ama günahın hani hafif ve değersiz gördüğümüz, küçük gördüğümüz günahın küçüklüğüne değil, kime karşı isyan ettiğine, bu günahı kime karşı işlediğine bir bak. Allah Azze ve Celle rahmeti, mağfireti her şeyi kuşatmış, bağışlamasına, mağfiretine her daim bütün zerrelerimizle muhtacız. Ama bu günahı işlerken de Rabbimize isyan ettiğimizi, ona karşı suç işlediğimizi de şöyle bir zihnimize getirirsek anında oradan bir frenleme sistemi devreye girecektir. Girmesi lazım. İşte bunun için o günahın tatlandığı, lezzetlendiği, şeytanın öyle gösterdiği zaman dilimlerinde Allahu Teala sevgisi ve Allahu Teala korkusu hatıra geldiği an insan şöyle bir duracak. Ben bu günahı kime karşı işliyorum? Benim haddime midir Rabbimin nimetlerine karşı nankörlük edebilmek? Haddime midir bu günahı işleyebilmek? Ben bunun hesabını nasıl veririm? İşte bütün bu düşünce, bu ahval ve şerait içerisinde her birimiz bu düşüncelerden, bu fiillerden ve bizi günaha sürükleyecek efal ve hareketlerden kendimizi sakındırma ciheti içerisinde olmalıyız. Zira heybemizin masiva, kötü ve boş işlerle dolma sebeplerinin en başında, başlangıcında bu küçük gördüğümüz günahlarla girdiğimiz yollar gelmektedir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem veda haccında şöyle buyurmuştur. Sahabeden Amir bin Ahvas radıyallahu anh diyor ki, Efendimiz aleyhissalatü vesselam veda haccı esnasında sahabeye, insanlığa şu nidayı eyledi. Ela ve inne şeytane kad esine min en ya'bude fi biladikum hadihi ebeden velakinne setekune lehu ta'aten. Ey ashabım, ey insanlar, ey Müslümanlar, dikkat edin. Ela ve inne şeytane, şeytan şu topraklarınızda, şu yerinizde, şu beldelerinizde artık kendisine tapılmasından, kendisine kulluk edilmesinden, şeytana ibadet edenlerden artık tamamıyla ümidini kesmiştir. Artık şeytan, ben ümmeti Muhammed geldi, Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam geldi, şeytanın o hükümranlığı bitti. Artık insanoğlunun ona tapılacak, ona ibadet edecek, ona kulluk edecek fiili, şuuru şeytanda bu umut kalmamıştır. Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin nübüvvetinden sonra. Ama Efendimiz buyuruyor ki dikkat edin, ancak şeytanda bu ümit kalmadı ama sizin küçük gördüğünüz amellerinizde, günahlarda ona itaat ederseniz bu şeytanı çok mutlu ve memnun edecek.
Ona kulluk edemeyeceğinizi şeytan biliyor ve bundan umudunu kesti. Sizi küçük gördüğünüz fiillerle, küçük günahlarla ayağınızı kaydırma yoluna gidecek. Sizler de bu hususlarda şeytana itaat ettiğinizde ki bu husus söz konusu olacaktır diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ta'atun fîmâ yutahakkaru. Sizin de ona itaatiniz söz konusu olacaktır. Siz de ona itaat ettiğinizde şeytan bundan son derece memnun olacak. Bakınız ne ile? Büyük günahlarla değil, küçük günahlarla insanların hafif gördüğü bundan ne olacak? Fındık kabuğunu doldurmayan hani ne diyor? İşte pembe yalan, küçük günah, tatlı günah, günahın tatlısı, yalanın pembesi, beyazı, siyahı, bunlar kendi kendimizi avuttuğumuz veya bizi avuttukları günaha sevk eden tatlı ama çok acı ve ağır sözlerdir. Yani vebal olarak ağır, karşılık olarak ağır, ayağımızı kaydırma yönünde ağır. İşte bu fiiller şeytanı memnun edecek, o da bundan çok memnun kalacaktır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem veda haccında bunu buyuruyor. Yani insanoğlunun şeytanın ona hoş ve güzel gösterdiği küçük fiiller, küçük sözlerle, daha başka bir hadisi şerifte ise küçük deyip hakir gördüğünüz amellerden, günahlardan kaçınmak suretiyle dininizin üzerinde titreyiniz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Küçük deyip hakir gördüğünüz, hor gördüğünüz günahlardan kaçınmak suretiyle. Genelde çoğu zaman olur. Bundan bir şey olmaz. Mesela şöyle bir örnek verecek olursak, kişi üzerine bir idrar, bir pislik, bir kir bulaştığında nasıl ki bununla zaten namaz kılamayacağı gibi belirli bir ölçüsü var ama normalde içeceğine, yiyeceğine böyle bir kirin bulaştığında çok az zerre kadar bile olsa bunu midesi kaldırabilir mi? Bundan hemen tiksinir ve sakınmak ister. İşte bir günaha, o çok küçük gördüğümüz, zerre kadar bile gördüğümüz günahlardan aynı sıkıntıyı, aynı tiskintiyi hissetmeliyiz. Hatta Hazreti Ömer Efendimizin bize çok güzel bir öğütü var. Buyuruyor ki, küçük günahlara şeytan sizi sevk edeceği, ayağınızı kaydıracağı zaman içinize ilk gelen o lezzet ve dürtüden kaçının. Bakınız burada çok güzel bir örnek var, güzel bir tespit var. Günaha gireceğiniz, günaha düşeceğiniz zaman içinize düşen o ilk andaki lezzetten, lezzet gibi görünen, hani küçük haşereler böyle küçük çocuklar bir suç işleyeceği zaman onun heyecanı duyar ya, hani böyle anlatayım.
O günahın, hatanın, masivanın içinize ilk düştüğü, lezzetli gibi geldiği, keyifli gibi geldiği, ha güzel bir kaçamak, güzel bir günah, 2 dakikalık, 5 dakikalık, bir günlük keyif, gezme, toz, neyse işte işleyeceğin günah, o içine ilk dürtü olarak geldiğinde Hazreti Efendimiz buyuruyor, onunla o zaman mücadele edin. Eğer o dürtüyü, o lezzetli gibi, güzel gibi görünen şeyi o an yenebilirseniz günahlarla mücadele edersiniz. İlk kalbinize düştüğünde, lezzetli gibi geldiğinde hoşunuza gider ve buna devam ederseniz onunla mücadele etme gücünüz kalmayacak, size hoş gelecek. Zaten küçücük bir şeydi, sineğin bir kanadı kadardı, bunda ne olacak? İşte şeytan da memnun oluyor ya, o memnun olunca vesveseyle, sudur ile size de bize de insanoğluna da güzel göstererek 1, 2, 3, 4 derken mermer değil mi? Taşla vura vura elimizde, kolumuzda, hatta belirli sert aletlerle bile kıramayız. Ama bir musluğun altına koysak o musluktan su damlasa böyle tane tane inse o mermeri delebiliyor. Duvarı delebiliyor, betonu delebiliyor ama biz onu delinmez zannediyoruz. O küçücük gördüğümüz günahlar zamanla bizi bu hallere getirebiliyor. İşte bunun için günaha giden yol önce küçük günahlarla başlıyor. Küçük günah büyük günaha dönüşüyor. Büyük günah da maazallah insanı küfre, dinden çıkacak merhalelere kadar getirebiliyor. Bu adımın atıldığı ilk yer kalbe düşen lezzetli ve keyifli gibi görünen vesvese, fitne kalbe ilk düştüğünde ilk savaş, ilk cihat, ilk mücadele o zaman olmalı. Hemen her şeyde önce Allah'a sığınmalı. Allah-u Teala'nın bize gösterdiği bütün fiillerle bunlarla mücadele etmeli. Yoksa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, küçük görülen günahlardan sakının. Çünkü onlar bir kimsede birikir de neticede onu helak ederler. Bakınız hepsi küçük günah ile başlıyor. Yine sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin küçük gördüğümüz, bize göre küçük gördüğümüz günahlarla alakalı güzel bir misali vardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, ضَرَبَ لَهُنَّ مَثَلًا كَمَثَلِ قَوْمٍ نَزَلُوا أَرْضٌ فَلَاتٍ فَاحْضَرَ صَنِيعَ الْقَوْمِ فَجَعَلَ الرَّجُلُ. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, bir topluluk, bir kavim, göç eden, yolculuk eden bir kimse bir çölde konaklar. Yemek vakti, mesele taamin, yemek vakti geldiğinde her biri şu yemeği yapmak için, yemeği hazırlamak için kenardan kırıntı, birikinti toplamaya başlar. Biri bir çöp bulur, biri bir dal bulur, bir şeyler bulur. Nihayetinde ortaya büyük bir ateş yakacak bir çapoz çıkar, Çalı çıkar, çırpı çıkar, sonra o ateşi yakarlar ve bununla yemeklerini pişirip yiyebilirler. İşte ashabım, işte ümmetim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, ashabım, o insanların küçücük topladıkları kırıntılarla yaktıkları ateş koca bir ateş oldu, yemeklerinin pişmesini sağladı. İnsanların küçücük gördüğü günahlar bir araya geldiği zaman nasıl dünya ateşleri yakıyorsa, o küçücük günahlar bir araya geldiği zaman bize dünyada içimizde hem bir sıkıntı, elem, keder, ızdırap verdiği gibi hem de ahirette ateşe düçar olmamıza vesile olur. Bakınız Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin örneğinde güzel bir veciz de var. Bize ne güzel yol gösteriyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İnsanların gösterdiği küçük çalı çırpıyla, bakınız büyük ateşler, zaten koca bir odunu şuraya koyalım, üzerine benzin bile döksek koca bir odunu, bir ağaç gövdesini yakamayız kolayca. Küçük kırpıntılar lazım. Ateşi parlamak, alevlendirmek, canlanması için küçük ateşle başlar. Yaprakla, dalla, budakla başlar, sonra önüne geçilmeyecek bir ateş haline gelir. İnsanoğlu Allah muhafaza büyük günahlardan adam öldürmek, iftira atmak, yalan konuşmak, içki, fuhuş, kumar, zina gibi günahlardan sakınabilir. Bunu direkt işleyemeyebilir. Bundan korkar, bundan çekinir. Allah-u Teala'nın rahmetinden mahrum kalırım, Allah-u Teala'nın öfkesini çekerim diye korkar. Ama işte küçük günahları, o büyük ateşi yakamadı ya büyük odunu. Küçük odundan örnek verelim. Küçücük günahlara girer. Hani güzel bir darb-ı meseldir de başka zaman gireriz inşallah. Şeytan biriyle arkadaşlık yapıyor, onu yap diyor, yaptırıyor, içki içir diyor, içiremiyor, zina ettiremiyor, adam öldürtemiyor, kumar oynatamıyor. En sonunda bir kadına aşık ediyor, içki içiriyor, sarhoş ediyor, zina da yaptırıyor, kumar da oynatıyor. Nihayetinde adam da öldürüyor, öldürtüyor ve en sonunda onu mahvu perişan ediyor. O büyük günahların yanında küçük gördüğü bir günaha daldı. Ne var dedi ya, bir kadeh atacağım dedi. Keyif değil mi dedi. O kadar büyük günahtan kaçtım dedi adam. O küçücük dediği günah onu sarhoş etti. Gittiği yer ila cehenneme zümera. Nereye kadar vardı? Adam öldürmeye kadar gitti işin nihayeti. İşte küçük birikintilerle yakılan ateşler dünyada büyük bir ateşe dönüştüğü gibi küçük gördüğümüz günahları heybelerimize doldurursak, kabrimize doldurursak, sırtımıza yük olarak vurursak ve bunlardan hak hukukta helallaşmaz, dünyada bunları tövbe edip, af dileyip, bağışlayıp, Rabbimizden bağışlanma dileyip af yoluna gitmezsek, bu yükle sırtımızda bununla beraber ruz-i mahşere varacak olursak ciddi bir zarara, ciddi bir hüsrana düşen kimselerden oluruz. Ve bu da bizi dünyada ve ukbada da mahvu perişan edecek, bizi elzem ve en derin sıkıntılara, en derin ızdıraplara sevk edecek fiiller ve davranışlar içerisine düşürecek. Hatta günaha çok dalmaktan dolayı Eğer kalp belirli bir merhalelerde günahın lezzetini ve tadını almış, artık günahın ona lezzet olarak sunduğu fiillerden kararmaya başlamış ise bunda da bir takım örnekleri, bir takım numuneleri yine ulema bizlere sunuyor. Kalbi günahtan, küçük günahlardan sakınmayarak onları hafif, hor, hakir görerek onları dünyanın kaçınılmazı, zamanın gerekleri, bu zamanda bunlar kaldırılır diye gören kimselerde bir takım alametler oluyor. Bunu kendisi tartıya koyacak. Kalbim benim küçük günahlarla daraltıyor muyum, daraltmıyor muyum? Bir kişinin günahlardan ürperti duymaması. Küçük günahları keyif alarak işleyip işlemediğini anlamak istiyorsa bir kimse, günahlardan keyif alıp almadığına şöyle bir bakmalı. Günah işlediği zaman ürperiyor mu, ürpermiyor mu? Kalbi titriyor mu, titremiyor mu? Elem, keder ve ızdırap duyuyor mu, duymuyor mu? Ha, eğer ki bir insan bir günahı işler de bundan dolayı bir sıkıntı, bir ızdırap, bir noksanlık hissetmiyorsa o kimse için tehlike sinyali, alarmları çalmaya başlamış. Çünkü zira bir mümin bir hatayı bilerek yapmaz. Oldu ya, şeytan kandırdı, ayağa kaydı, vesveseye düştü, bir hata işledi. Bundan dolayı hemen ızdırap duymalı. Zaten insanlar böyle uzun vadeli peş peşe namazlarının kazaya kalması diyelim. Hani namazın kılmaması demeyelim de namazlarının kazaya kalmasının sebeplerinden bir tanesi de şimdi kılamadım, sonra hallederim, ikisini beraber hallederim, üçünü beraber hallederim, bir seneyi beraber kılalım, 2 ayı beraber kılarım diye o an için. Halbuki o namaz geçme vaktine doğru yaklaştığında üzerimde bir ağırlık var. Ben bu namazımı kılamadım, sanki dünya benim üzerime doğru çöküyor desem, o his aslında ona geliyor. Ama zamanında o hisse Hazreti Ömer Efendimiz dedi, ilk içine düştüğünde karşı çık. İlk içine düştüğünde karşı çıkıp onu yenebilseydi zaten bırakamayacak. Korkacak. Bir yerde bir eksiğim var diyecek. Benim bir noksanım var. Ben bugün sanki yemek yemedim. Midemde bir boşluk var. Başım dönüyor, gözüm görmüyor, aç gibiyim. Takatim, gücüm yok. Namazı kılmadı halbuki ondan. Veyahut da başka bir günah. Yani illa hani namaz ama başka bir fiil günahta da böyle. O günah işlediği an eğer ızdırap duyar, öfke duyarsa onda hala canlanma, toparlanma ümitleri var. Ama bu melekeyi kaybederse işte o zaman peş peşe namazlar kazaya kalıyor, Ramazanlar kazaya kalıyor, sonra sihat elden gidiyor, sonra bel bükülmüyor, namaza dönülmüyor. Sonra bir bakmışsın ki namaz kılacak vaktin bile kalmamış.
Yoğun bakımda 3-5 dakika kendine gelip de ben bu dünyada ne yaptım böyle diye insan düşünebilirse düşünecek, düşünemezse onu da düşünemeyecek. Artık mahşerde uyanacak, kabirde uyanacak. Zaten uyku yok da hani aklı başına gelecek ama mama fih vaveyteni, bilgisayar geçti, boru çaldı, ezan okundu, namaz vakti bitti, kâmet getirildi, cenaze namazına duruyorlar, öğlen namazı geçti, cuma namazı geçti, cenaze namazına duruyorlar. Onda da sen kılmıyorsun. Senden düştü artık namaz. Sen o sıra musalladasın, senin için kılıyorlar. Sen dünyadayken onu yapacak. İşte iş orada geçebiliyor. Bundan geçip hemen hızlıca diğer hususta itaat ve ibadetlerinden lezzet almıyorsa da yine kalbin karardığına bir işaret, nasihatlerin de o kimseye tesir etmemesi. Hatta bazı günaha fazla daldığında ona böyle nasihati ard ardına sıraladığın zaman zaten suratından da anlarsın, böyle kızar, ekşir. Yani ne söylüyorsun, ne sayıyorsun, senden mi öğreneceğim, şimdi mi öğreneceğim, bu yaşıma kadar duymadım, şimdiden sonra mı duyacağım, beni sen mi yola getireceksin? Bu kimsenin kimseyi yola getirmesi değil. Hidayeti Allah-u Teala verir ama mümin birbirine nasihat edecek. Müminin bir güzel özelliği de nasihat dinleyecek. Ama nasihat dinlemiyorsa akşama kadar nasihat et. Hazreti Kur'an bir nasihattir. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere en güzel nasihatleri vermiştir. Rabbimiz kullarına öğüt verir, en doğru yola davet eder. Rabbim hidayete, doğru yola tabi olan kullarından eylesin. Günahın küçüğünden büyüğünden her türlüsünden kaçan kullarından eylesin. İbadet ve taatlarımızı makbul eylesin. Bizleri salih amel sahibi, abid, zahid, ehli takva kullarıyla birlikte dünya ve ukbada haşreylesin. Filistin'de, Gazze'deki kardeşlerimize imdad